Müslüman bu mübarek 3 aylar vesilesiyle akrabalarıyla dargınlar varsa barışacağız. Komşularından dargın olduğu varsa barışacağız. Cemaatimizden, arkadaşlarımızdan dargın olduklarımız varsa barışacağız. Müslümanın işi barıştır. Çünkü İslam'ın kelime anlamı da barış demektir. Müslüman da barış adamı demektir. Selamun aleyküm dediğimiz zaman da ben barış insanıyım. Allah'tan sana selamet diliyorum. Allah seni korusun, muhafaza etsin. Allah'ın selamı senin üzerine olsun demektir. Dolayısıyla Müslüman ne yapacak? Hazır 3 aylar geldi. Müslümanlığımızı daha da artıracağız. İbadetlerimizi artıracağız. KUR'AN bilmiyorsak niyet edeceğiz KUR'AN-ı Kerim öğrenmeye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini evimizde böyle bir kitap da yoksa bir hadis kitabı alacağız. Efendimizin sözlerini ailece okuyacağız ve tefekkür edeceğiz. Gönlümüzde, kalbimizde, ruhumuzda, evimizde, yuvamızda, eşimizde, çocuklarımızda hepsi bereketlenmiş olacak.